Nermin Hanım Gen İlacı sormuş.
Genil, evet, son dönemin en heyecan veren şirketlerinden, bir anda ne olduğunu anlayamadan çok güçlü bir rally içerisine girdi.
Hı hı.
Şöyle grafiği bir açmaya çalışıyorum şu an. Ben buradayım. Matrix'im bir dondu. Onu açmaya çalışıyorum.
Evet.
Son dönemde enteresan bir hareket yaptı. Onu özellikle çünkü göstermek istiyorum açıkçası. Ama Matrix'im şu an ona müsaade etmiyor. Temel veriler üzerinden ben şimdilik gideyim.
Hı hı.
Matrix'im düzeldiğinde tekrar Matrix'e de dönüyor, bakıyor oluruz. Son çeyrek bilançosunda yine böyle satışlarını, FAVÖK'ünü önemli ölçüde geçen yılın aynı dönemine göre arttırabilen nadir şirketlerden de ama yine net parasal pozisyon kaybı nedeniyle aşağıda oluşan zarar rakamı, net kar tarafında oluşan, dönem karı tarafında oluşan zarar bir anda çok ciddi bir negatif fiyatlama eğilimini beraberinde getirmişti. Ama sonrasında bir parça toparladık derken yine devamını getiremedi. Şimdi ben temel anlamda hikayesini seviyorum Gen İlac'ın ama Gen İlaç şöyle bir şirket değil. Her dönem aynı performansı gösterecek, üretecek vesaire. Burada proje bazlı gelişmeler çok çok önemli. Yani her an bir hikaye çıkabilecek şirketlerden biri. Dolayısıyla Gen İlac'a biraz o gözle bakmak lazım ama portföy çeşitlendirmesi anlamında benim her daim portföyümde buna benzer bir iki tane hisseye ayırdığım yerim var açıkçası. Gen İlac'ı ben öyle değerlendiriyorum. Dolayısıyla orta uzun vadede bence portföylerde açıkçası kalmaya devam edebilir diye düşünüyorum. Teknik açıdan tam resme bakamadım. Kusura bakmasınlar. Şu an Matrix'in inşallah açabilirsem teknik olarak da bir sonraki turda tekrar cevaplamaya çalışırım.